Yaşayabileceğiniz binlerce ömrünüz olsaydı ne hissederdiniz? Ölüm daima bir sonraki yaşamlarınızdan birine açılacak bir kapı olsaydı, bir perde gibi. Sadece aralamanız gereken kelebek kanadından daha ince bir tül mesela. Önünüzde yaşayacağınız binlerce yaşam olduğunu düşünün. Binlerce farklı ihtimal, binlerce farklı varyasyon, iyinin ve kötünün sayısız, sonsuz farklı hali. Kulağınıza korkunç mu geliyor yoksa içinizde kıvılcımlar çakıp kelebekler mi uçurtuyor bu sorum? Nereden geliyor bu yaşama bağlılığımız? Cevabını bilemeyeceğimiz sorulara daha ne kadar tanımsız sorular sormaya devam edeceğiz? Milyarlarca yıllık evrenin yalnızca binlerce yıllık çocuğu olan dünya gezegeninde yüzlerce yıllık insan ömrünün yalnızca onlarca yıllık bir kısmını deneyimleyebilmek kadar acı ama bir o kadar da güzel başka ne olabilir ki? Deneyimleyebildiğimiz kısım o kadar ufak, zaman o kadar dar ki kendimizi ne kadar paralarsak paralayalım asla yeterli olmayacak. Bu açıdan bakınca az önce sorduğum soruların cevabı belki zihninizde değişmiş olabilir. Bu kadar kısa zamana neyi sığdırabiliriz ki? Deneyimleyebildiğimiz alanda hangi tat, hangi mutluluk, hangi tutku bize yetebilir? Başımdan geçen bir olayı anlatmak istiyorum şimdi. Henüz 27 yaşına girmemişken ölüm fiiline bodoslama dalmak zorunda kaldığım, ölümün maddi haliyle ilk kez bu kadar yüz yüze geldiğim, daha önce felsefi olarak düşünmekten öteye gidemediğim, tırnak içinde öleceğim fikrinin bir gece nasıl ansızın beni soğuk yüzüyle karşıladığını anlatacağım. O anki bene uzak olduğu için asla gerçek varlığını düşünmediğim, uzak bir gelecekte karşıma çıkacağını düşündüğüm ölümün soğuk yüzünün aslında hiç uzak olmadığını, bir nefes kadar yakın olduğunu tüm hücrelerimle hissettiğim, zihnimin ölüyorum galiba diye düşündüğü ve benim uzun bir zamandır asla o andan önceki halime dönemediğim o geceyi anlatacağım. Muazzam bir günün ardından gecenin bir yerinde ulan ölüyor muyum ben paniğiyle iki uç arasında savrulduğunuz bir gününüz oldu mu hiç? İşte benim o gün yaşadıklarım tam olarak böyleydi. Sabah uyanıp güzel bir kahvaltı yaptıktan sonra aldım çayımı, geçtim kitabımın karşısına. Okuduğum kitapta o zaman senin bu zaman benim acaba bilmem hangi karakteri tecrübe ediyorum. Bir zaman yoruldum artık, bıraktım o yüzden okumayı. Şimdi 90'ların sonuna doğru dünyaya gelmiş, 2000'lerin de başlarında milenyum çağında çocuk olmuş biri olduğum için genç yetişkinlik dönemlerimde öyle kaset, CD çalar, DVD film falan bunları yakalayamadım.
O sebeptendir ki son birkaç senedir nostaljik eşyalara merakım başladı. Ya istediğim her şeye istediğim her an ulaşamamak, ilgi duyduğum şeylerin elimde fiziksel versiyonlarının olması hoşuma gitmeye başladı. Şimdi böyle söylüyorum ama tipik bir Z kuşağı imajı çizmem yanlış olur. Çünkü ben dünyanın henüz tamamen dijitalleşmediği, <laughs> dayısının o klasik beyaz kalın ekranlı monitörüyle oyun oynamış, teyzesinin CD çalarından İsmail YK dinlemiş nesilden geliyorum. Ama işte bunlar benim çocukluk yıllarım, onların ise gençlik yıllarına denk geliyordu. Genç yetişkin olmaya başladığım yıllarda ise dünya hızla dijitalleşmişti. Bir şeyi çok kolay elde edebilmek ve onları elle tutamamak çok kötü bana kalırsa. Şimdi böyle diyorum ama her şey için de çok uğraşalım demiyorum tabii. İkisinin ortasında bir yerde kalalım mümkünse. Nereden nereye geldik? Ben de işte bundan sebeptir eskilerin müzik kültürüne meraklı biri olarak ufak ufak satın alayım dedim sevdiğim sanatçıların kasetlerini. Ya istesem bir tıkla dinleyebilecek olmama rağmen şarkıların yer aldığı fiziksel albümlere dokunmak, onları kitaplığımda biriktirmek daha cazip geldi. Barış Manço, Barış Akarsu, Murat Göğebakan, Nilüfer derken mütevazi koleksiyonum oluşmaya başladıkça daha çok tatmin olduğumu fark ettim. İşte bu sebeple o her şeyin çok güzel ama bir o kadar da her şeyin çok kötü olduğu o günde öğle saatleri rahmetli Barış Manço'nun sevilen eserlerinin bir araya getirildiği Mançoloji albümü var ya, işte oradan Kara Sevda'yı dinliyordum. Parçanın adı Kara ama herkes bilir ki hareketli bir şarkıdır yani o. Kendisini izleyen kimsenin olmadığından emin olup müzikle dans eden her insan gibi ben de o şarkıyı bir güzel dinledim. İşte böyle anlarda insana bu şekilde 1000 yıl yaşayabilirim hissi geliyor. Var olmadan önceki boşluğu umursamıyorsun. Sanki yüzlerce yıldır yaşıyormuş ve bir o kadar da yaşayacakmışsın gibi geliyor. İşte öyle bir gündü yani. Ta ki başımı yastığa koyana kadar. Gözümü kapattım. Bir yandan da yarını düşünüyordum ne yaparım diye. Sonra birden nabzım yükselmeye başladı. Yani sanki kalbim boğazımda atıyor. Gözümü korkuyla açtım böyle olunca. Ya ömrümde hiç yaşamadığım bir şey. Spor yaparsınız, koşarsınız mesela nabzınız yükselir ya. Hareketin sonucu olarak kalp daha hızlı oksijen pompalar hücrelere. İşte yatakta uzanmışken hareketin sıfıra yakın olduğu bir an yani. Sanki koşmuşum gibi bir kalp atışı. Bedenim duruyor da kalbim koşuyor gibi. Panik halinde yataktan fırlayıp kendimi dinlemeye çalıştım. Şöyle bir kendime baktım yani. Acaba bana mı öyle geliyor? Yanlış bir pozisyonda yattığım için mi böyle oldu? İşte evham mı yapıyorum vesaire. Bir dakika, 2 dakika, 3 dakika yok. Geçmiyor bir türlü. İşte tam o an paniğin de vermiş olduğu hisle tüm vücudum uyuşur gibi oldu ve bayılacağım galiba diye düşündüm. Giyindim, kendimi sokağa attım. Çünkü evde yalnızdım. Bayılıp kalırsam biri görsün beni istedim. Sonrasında o gün eve geri dönüş, ne olacak korkusundan deliye dönecek gibi olmak ve yorgunluktan uyuyakalmakla tamamlandı.
Devamındaki, akabindeki 2 gün geceleri sıçrayarak uyanmamı da katarsak felaket bir 3 gün geçirmiş oldum. Üçüncü gün hastaneye gidip gerekli tahlilleri yaptırdıktan sonra doktorlardan su içmem ve sakin olmam konusundaki tavsiyeleri alıp eve geldim, rahatladım yani. Kan tahlilim tertemizdi, EKG sonucum da öyle. Sonraki 2 günü saymazsak bana ilk gün o paniği yaşatan şeyin sebebi neydi bilmiyorum. O olaydan, o yaşadığım şeyden sonraki 2 gün sıçrayarak uyanmamın sebebi gayet açık aslında. Anksiyete krizi, evham yani. Olmayanı oluyor gibi görmek. İşte bana korkmanın ne demek olduğunu o gün öğretti. Kendi kontrolüm dışında elimden bir şeylerin kayıp gittiğini, üzerinde kontrol sağlayamadığım o anın dehşetini, şimdi ölmek istemiyorum paniği yani. Hangi kelimelerle anlatabilirim ki bunu? Öleceğimizi biliriz ama ölümün üzerine çoğu zaman düşünmeyiz ya. Ölümün neliği üzerine düşünmeyiz yani. Ölmeye başlamanın nasıl bir şey olduğunu bize kim anlatabilir ki? Bilincin kapanmasıyla gerçekleşen ölüm. Tamam. Ölüm nasıl başlıyor bileniniz var mı? Öldükten sonra dahi beynin bir süre daha aktif olduğunu düşünürsek, ölümün nasıl bir tecrübe olduğunu hangi şekilde anlatabiliriz ya da anlayabiliriz? Ölümden sonra yaşamın varlığının bilimsel kanıtını bulabilmiş olsaydık nasıl olurdu peki? Ölümden sonra yaşayacağımızı fiziksel olarak ispat edebilmiş olsaydık da bu kadar korkar mıydık yani ölümden? Ya da şöyle sorayım. Ölüm ötesinin ne olduğunu, nasıl olduğunu bilseydik, ölüm perdesini daha kolay aralayabilir miydik? İki dünya arasındaki perde, ölüm, kesinlik, şüphe yok. Nasıl olabilir ki böyle bir şey? Nasıl ispatlayabiliriz bunu? Belki zihnimizin öldükten hemen sonraki aktivitesini bir şekilde kaydetme şansımız olsaydı mümkün olabilir miydi acaba böyle bir şey bilmiyorum. Ölüm anındaki hatıralara ulaşmaktan bahsediyorum yani. Bilincin son tecrübesini kaydetmek ve bunu gözlemleyebilmek. Kısaca bilincin son ana kadar şahit olduğu şeylere şahit olmak. Ölümden sonraki yaşamın olup olmadığına dair gerçek ve inkarı mümkün olmayan bir kanıt bulmak mesela. Şimdi size bilimsel olarak ulaşabileceğiniz bir kanıt sunuyorum desem, ölümün var olmasını mı yoksa olmamasını mı isterdiniz? Hangi cevabı verirseniz verin ahlaki bir çıkmaza gireceğimiz ve o çıkmazdan da yeni bir sorunun ortaya çıkacağı muhakkak. Ölümden sonraki yaşamın olduğunu bilmek ya da olmadığını bilmek. Bakın artık inanmak diye bir şey yok yani. Çünkü ölümden sonrasına dair ispatlanmış bir bilgi var. Bu bilgiyle ne yapacağız? Belki sorularınızın cevabı bir filmde saklıdır. Bu film The Discovery ya da Türkçesiyle Keşif. Bu filmi izlemenizi tavsiye ediyorum. Az önce söylediğim şeylerin cevabını belki bu filmde bulabilirsiniz. Ya da bu film ölümle ilgili size çok başka soruların ya da çok başka, belki de çok başka cevapların kapısını aralayabilir.
İşte böyle. Sonraki birkaç hafta aşırı uyarılmış bir zihinle sürekli ölümü düşünüp durdum. Daha doğrusu kendi ölümümü düşünüp durdum. Hepimiz gibi benim de pek çok sıkıntım var. Bir an önce geçip gitmesini umduğum dertlerim. İşte ama o an, tecrübe ettiğim o an dünya başıma yıkılsa, türlü felaketlere katlanmak zorunda kalsam bile yine de sonsuza kadar yaşamak istiyorum düşüncesi kazındı zihnime. Çünkü ölmek yerine yaşayıp mücadele etmek daha kolay geldi. Tüm hücrelerimle dehşet verici bir yaşama arzusu bu. Ne olursa olsun yaşamaya devam etmek arzusu. 100 sene, 1000 sene, artık ne kadar yaşayabilirsem işte. Var olmanın tadına varmış bir bilincin tekrar yeniden yok olması ya da uykuya dalması şimdi bakınca dehşet verici gibi geliyor. Nereden geldik buraya gerçekten hiç önemi yok. Sadece korktuğumuz için düşünmek istemediğimiz, üzerine çok az konuştuğumuz bir şeyi kendi yaşadığım tecrübeyle sizinle konuşmak istedim. Her birimiz pek çok şeyi ilk kez yaşıyoruz. Yaşamı ilk kez deneyimliyoruz. Vakti geldiğinde ölümü de ilk kez deneyimleyeceğiz. Belki de ölümün kendisi en az yaşam kadar güzeldir. Korkularımız boşadır. Daha güzel bir dünyaya açılan ve bizim de o dünyaya gidebilmemiz için geçmemiz gereken yalnızca bir eşiktir. Bir eşikten ibarettir. Yaşayıp göreceğiz. Belki bir gün birimiz bunu anlatabiliriz de. Kim bilir?